Gebze Belediyesi İstanbul'da düzenlenen sekizinci Uluslararası Akıllı Şebekeler ve Şehirler Kongre ve Fuarı'nda stand açtı.
Hoş geldiniz. Çok şükür. Çok şükür. Sağ ol başkanım. Allah kolaylık.
Gebze Belediyesi tarafından vatandaşlara sunulan sürdürülebilir belediyecilik faaliyetleri ve e-belediye hizmetlerinin tanıtıldığı fuarda açılan standa Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan, Türkiye Belediyeler Birliği ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ve diğer katılımcı protokol üyelerini ağırlayan Belediye Başkanı Zinnur BÜYÜKGÖZ, kongrenin açılışında da bir konuşma gerçekleştirdi. Fuarın açılışında bir selamlama konuşması yapan Başkan BÜYÜKGÖZ, dijital dönüşüm çağına uygun olarak hazırlanan e-belediye çalışmalarına önem ve hız verdiklerini dile getirdi.
Bunun için söylüyorum, hareketliliğin, il, uluslararası, ulusal düzeydeki tüm ilişkilerin en yoğun ve en pratik bir şekilde çözülmesi gereken bir alandayız. Dünyanın yüz bir ülkesine ihracat yapan bir bölgedeyiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ihracatının yüzde yirmi ikisini, gayri safi milli hasılasının da yüzde on üç buçuğunu karşılayan bir ekonomik bölge. Tüm bunların içerisinde tabii ki biz teknolojiyi en üst düzeyde kullanmak, dünya ile yarışmak, dünya yerel yönetimleriyle en güzel şekilde entegrasyonu sağlamamız gerekiyor. Bu anlamda da biz belediye olarak birçok başlıkta belki ilkleri yaşattık ülkemize de. Mesela e-rayiç bedel diye bir kavram, yani vatandaşlarımız tapuya gittiği zaman belediyeye gidip tekrar orada rayiç bedel almıyorlar, tapuda işlemlerini bitiriyorlar. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü ile yaptığımız bir protokol çerçevesinde bunu devreye soktuk. E-rayiçle beraber e-ruhsat, e-beyan, e-uygulamaları çokça sıralayabiliriz. Biraz önce değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız da ifade etti. Bazı hizmet alanlarımızda örneğin aklı eğitim merkezimizde de e-kayıt ve takip sistemleri işliyor.